Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlere turşu yapacağım. İki çeşit turşu yapacağım. Bir şu küçük kornişon turşusu yapacağım. Bir de kendi bahçemden yeşil domates turşusu yapacağım size. Sizlerle paylaşacağım. İlk önce şunu yapalım. Bunu güzelce yıkadım. Sirkeli suda beklettim. Şu kenarlarını da bıçakla aldım. Şimdi şöyle açık şöyle sarımsak koydum arkadaşlar. Bunları böyle böyle dolduruyorum. Bunlar istersen çıkartın. Bir, bir on gün sonra yiyin. İsterseniz bir ay sonra yiyin. İsterseniz bir sene sonra yiyin. Böyle böyle dolduruyorum. Kışa hazırlık. Kornişonlarımı da dolduruyorum. Bunlarla böyle güzel oluyor. Şeyin yanına falan, pilavların yanına, makarnanın yanına mis gibi oluyor arkadaşlar. Çıtır çıtır oluyor. iki kilo almıştım. Bunu pazardan aldım iki kilo. Domates bahçemin. Şöyle şöyle arkadaşlar. Bunlar böyle arkadaşlar. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereyim. Birer çay kaşığı şeker katıyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı limon tuzu katıyorum. Birer çorba kaşığı turşuluk tuz katıyorum. Şunu bir kaşık yapalım şöyle.
Kendi yaptığım elma sirkem var. Ondan da sirkesini katıyorum. Birer çay bardağı. Tam bir çay bardağı olmasa da şunu şöyle koyalım mı? Şöyle şöyle. Bu elma sirkesi. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Şimdi bunların üstüne sıcak su ekleyip kapatacağım arkadaşlar. Şimdi de sıcak sularını koyuyorum arkadaşlar. Kaynattım kettle'da. Böyle çıtır çıtır oluyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi bıçakla şöyle bir havasını alayım. Şu kenarlarını da şöyle bir silelim. İyice bir çalkalayalım şöyle. Sonra şöyle koyalım. Bundan da aynı işlemi yapıyoruz. Havasını alıyoruz bunlarına şöyle. Bunu da arkadaşlar böyle böyle yine aynı karıştırıyoruz. Bunu da böyle. Şimdi bir turşumun yapımına geçeceğim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar sularını da koyuyoruz. Şimdi bunları kapatacağız. Ağızlarını sileyim sileyim. Şöyle şöyle. Böyle bir de çalkalayalım. İç içine girsin. Tuzu, şekeri, limonu. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar, turşularımı yaptım. Siz de yapın, deneyin. Bunlar böyle yaptım. Çok hoş. Bunlar böyle işte domates bahçemden. Bunları pazardan almıştım. Şimdiden afiyet olsun herkese. Beni izlemeyi devam edin. Beni izleyin. Beni takip edin. İzlemeyi bırakmayın sakın. Hepinizden destek bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizden şimdiden Allah razı olsun hepinize. Beni desteklediğiniz için teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Mutlu kalın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.